Köndelen çay artık daha coşkun akacak. Aras türküsünü daha güçlü çığıracak. Karabağ şikestesini okuyan nefesler daha yüksek, daha güçlü çıkacaktır. Aras'ı ayırdılar, milyen doyurdular. Ben senden ayrılmazdım, zor ile ayırdılar. Aylaçın, canlaçın, men sene kurbanlaçın.
İşte bu sözler İran'da fitili ateşledi. Özellikle Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan'ın ortak güçlü tatbikatı, üç güçlü ülkenin tatbikatı İran'ı iyice çileden çıkardı. Evet, bizi ayırdılar dedi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan. Güney Azerbaycan'a selam çakan Sayın Erdoğan'ın aslında İran'ın genetik kodlarını çözdüğü görülüyor. İran burada Batı'nın korumasında ama bir şekilde bu koruma ortadan kalkacak. Türkleri tutsak ettirmek, bölgede Müslüman ülkelere karşı bu bölgede kargaşayı hakim kılmak için bütün Müslüman ülkelere terör ihraç eden İran'ın Batı korumasındaki, bakın gizli bir koruma var. Gizli olarak Batı'nın korumasında böyle bir şekilde ilerleme çabaları sekteye uğrayacak. Evet, Azerbaycan'ın kahramanlık gününde bu sözler gerçekten yerliydi, gerekliydi ve geldi.
Köndelen çay artık daha coşkun akacak. Aras türküsünü daha güçlü çığıracak. Karabağ şikestesini okuyan nefesler daha yüksek, daha güçlü çıkacaktır. Aras'ı ayırdılar, milyen doyurdular. Ben senden ayrılmazdım, zor ile ayırdılar.
İşte bu söz. Bu söz çok anlamlı. Bu söz resmen Güney Azerbaycan'a selam çakmaktır. Bu orada İran zulmü altında inleyen ve her türlü güç, zulmü ve ayrımcılığı yaşayan Fars İran'ıyla beraber yaşamak zorunda kalmış kardeşlerimize olan bir çağrıdır. Duygulanmamak elde değildir. Evet, duygulanıyoruz. Gerçekten bu sözler çok çetin, çok net ve çok dokunaklıdır. Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz.
Ay Laçın, can Laçın, men sene kurban Laçın.
Evet, Laçın şehir merkezi bizim her şeyimiz, can damarımız. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, Güney Azerbaycan'dan sonra Laçın'a atıfta bulunması, Laçın'ı hiçbir şekilde Rus hakimiyetinde bırakmak istemediğimizdendir. Rusya, Karabağ'a bir şekilde gireceğimizi görmüş, ses çıkaramamıştır. Çünkü Türkiye'de orada büyük bir savaşı göze almıştı. Rusya alamadı değerli izleyenler. Buradaki durum şu. İsteyerek ve kabul ederek bize tabii ki evet demediler. Türkiye'nin artık 30 senelik bu kanayan yaraya bir çözüm için attığı adımı kabullendiler. İran durumu daha da çok kötü etti. Kendisini daha da açık etti. İran ordusunda Bozkurt Selami ile Azerbaycan'a destek veren askerlerin sayısı gün geçtikçe büyüyor ve artıyor. Bozkurt Selami ile İran ordusu için yeni bir sorun başlıyor. Artık İran ordusu içerisindeki Türk gücünü daha iyi anlıyor. Evet, bir İran askerini daha görmektesiniz. Kendisini riske atsa da gerçekten bu kendisini tutamadığındandır. Evet, resmen ülkücü işareti yaparak Bozkurt selamı vererek Türklüğünü haykırıyor. Kahraman asker, biliyoruz sizleri. O güçlü ve emin yollarda inşallah çok daha güçlü yarınlara koşacağız. Şimdi bir kare daha var. Evet, Azerbaycan Türk'ü kardeşlerim, müsterih olun. İran ordusundan bir Bozkurt selamı daha. Evet, İlham Aliyev öyle bir cevap verdi ki özellikle İran'ı iyice çileden çıkardı değerli izleyenler. Gülümsemek durumunda kaldım. Çünkü gerçekten bu hamlesiyle hiç onları önemsemediğini gösterdi. Prezident İlham Aliyev Sugovuşan'da bir, Sugovuşan'da iki küçük su elektrik santrallerinin yeniden kurulmasının açılışını, evet, bir kez daha söylüyorum. Sugovuşan'da evet bir ve Sugovuşan'da küçük elektrik santrallerinin kurulması için startı verdi. Bir de Berde'de lise açılışına katıldı. Evet, Berde'de lise açılışına katıldı. Bu şu mesaj demek. Sen ne yaparsan yap, ben normal ve rutin çalışmalarımı, rutin adımlarımı terk etmem. Ben bildiğimi okurum, ben istediğimi yaparım, sen de benim yaptıklarımı izlemekle yetinirsin. Burada İran'ı önemsemeyen, İran'a gerçekten o yanıtı veren bir duruş sergiliyor. İran'a tokat gibi yanıt diyoruz. Evet, başlığımızda bu olabilir. Aliyev'den İran'a tokat gibi yanıt. Seni önemsemiyorum. Lise açılışlarına gidiyorum. Sen kimsin ki diyor.
Şimdi TÜRK Birliği toplantısı Dışişleri Bakanlığı nezdindeki TÜRK Birliği toplantısında 2. Karabağ Savaşı'nda şehit olan Azerbaycanlı askerler için Dışişleri Bakanlığı'nın saygı duruşunu getiriyorum ekranlarınıza. Gördünüz değil mi? Gördünüz. Kazakistan'ı orada, Kırgızistan'ı orada, Türkmenistan'ı orada, hepsi orada. İşte budur TÜRK kardeşliği. Budur TÜRK olmak. Budur Türk'ü anlamak. Gördünüz. Macaristan'ı da orada. İşte burada Türklere ve Türklüğe yapılan bu hamlelere karşı bütün topraklarını azat etmek için küffara karşı savaşan kahraman Azerbaycan askerlerimiz için saygı duruşu yapıldı. İşte İran, bu birliğe bak bakalım. Bütün TÜRK Devletleri Dışişleri Bakanları Karabağ'daki gazilerimiz için saygı duruşundalar. Muhteşem görüntüler. Birliğimiz ve beraberliğimiz bu. Bak Rusya, bak İran, bak. Bak ibret al, bak. Evet değerli izleyenler, gerçekten inanılmaz kareler ve anlamlı kareler. Gördüğünüz gibi, evet, şu andaki görüntüler insanı duygulandırıyor. Gerçekten de duygulanmamak elde değil değerli izleyenler. Duygulu kareler. Evet, duygulu kareler, insanı duygulandıran kareler. Evet değerli kardeşlerim, İnşallah bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. İran'ı çıldırttık, İran'ı perişan ettik. Görüşmek üzere.